Benim adım Cemal Süreya. Kürt Cemo derler bana. Alevi ve Kürdüm. Zazayım da. Çoğusu bilmez bu yönümü. Küçüktüm ve sürgün edilmiştik. Arkadaşlarıma alay konusu oldum hep. Zaten Kürt Cemo lakabını da onlar taktı bana. Daha rahat alay ediyorlardı. Ben bu şekilde büyüdüm. Anasız, babasız. Her küçük çocuk görüşümde ağlarım ben. Yaşayamadığım çocukluğuma. Ne zaman mutlu bir aile görsem, o an çekerim fotoğrafını. Tek fark ne biliyor musunuz? Çektiğim fotoğraf karesi her seferinde aynı. Kalemimle çekiyorum çünkü. O kılıçtan kuvvetli kalemimle. Hüzün var çünkü o karede. Gözyaşı var. Az önce gelirken çektiğim bir fotoğrafı sizlere sunmak isterim. Durakta 3 kişi vardı. Adam, kadın ve çocuk. Adamın elleri ceplerinde, kadın çocuğun elini tutmuş. Adam hüzünlü, hüzünlü şarkılar gibi hüzünlü. Kadın güzel, güzel anılar gibi güzel. Çocuk güzel anılar gibi hüzünlü, hüzünlü şarkılar gibi güzel. İşte böyle sayın heyet. Şimdi karar sizin. Benim adım ya Kürt Cemo olur, devam ederim kaldığım yerden hayatıma, ya da koyarsınız adını Cemal Süreya, unutamazlar beni 100 yaşına bastığımda. Çünkü biliyorum ki hayat kısa, kuşlar uçuyor.